Hop. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir fıtık olmaya. Merhaba. <laughs> Fıtık oluyor insan ya. Bu sefer de biraz farklı başlayacağız herhalde. Ha, düzgün başladık. Bir öncekinde disco disco diye başlamıştık. Şu sağ çaprazda içeride var mı acaba? İçeride yok. Adam içeride başladı da. Hmm, alandayız. Aha duman. Uzakta ama bir ihtimal alabilirim ya. Soldaki benden hızlı geliyor. Ha, durdu. Güzel. Hadi oğlum iki üç değil de şöyle bir beş altı yedi sekiz dokuz on. Alamadım. Kaç. Adam da alamadı. <laughs> O gidiyor alıyor. <laughs> İkimiz de alamadık. O bence var ya, H'ye basacağına Enter'e bastı. Yoksa <laughs> alırdı beni o. Kaçayım şuradan ya. A S altı o güzel araba. dördü beşi çok rahat yine. yedi sekizi de yine aslında da. Şurada ya. Ya ben giysebilsem. Hadi gidelim artık şu dumana. İşte güzel. Hiç yoktan iyi. Şöyle alana bak. Sağa doğru gidebiliriz aslında. Baba baksana çıkarken tut tut ediyor. Sizin için biraz sesi açayım. Ya benim sesim oyunu bastırmasın.
Birisi dokuz mu oldu? Ben mi yanlış gördüm? Ya arkadaşlar şu alan kapanana kadar saklanacağım burada ya. Burada çıkabiliyor. Alan sola verecek. Gelsin.
In four hundred meters, turn right.
Ya.
Turn around when it is safe to do so.
Ya çirkefleşeceğiz mecburi. Yani o çarptı ben de...
Recalculate.
Ya! Ya! <laughs> O çarptı ben de çarptım. Onun yıktığı yerlerden gideceğim.
In two hundred meters, turn left.
Çarparsa ben çarpmam. Çarptı. Ş- Ama benim çarpmamam lazım. Ya koca haritada o yedi leveli nasıl bulabiliyorum ben ya? Sağımda.
In four hundred meters, turn left.
Sağımda. Solumda.
Turn left.
Çarptı. <laughs> Süper. <coughs> Pardon ha. Ay, çok iyi. Sen kaçsın? Önümde. Aa gel. Gel buraya üç level. Ben de az önce içtim ama. Şoför farkı. Tamam alabilirsin onu. Benden hızlı lan o. Altıymış o da.
Turn around when it is safe to do so.
Gittik altıyı bulduk ya.
In four hundred meters, turn left.
Çarpmadan çarpmadan. Çık buradan.
Turn left. In two hundred meters, turn right.
Şuradan sağdan. O ağaçların içine mecbur gireceğiz ya.
four hundred meters, turn left.
Kaçağımız yok. Hiç önümü görmüyorum şu anda. Evet sekiz oldum. Oğlum oğlum. Oğlum ya. Oğlum oğlum hop. sekizi de olduk.
Bu Metro geldi. Güzel. Metro güzel araba ya. Ama adam lazım. Arkamda var da şu dumana bakmayacağım ilk tane. Oo, Audi S yedi. Gel bak. Ya bununla istediğim gibi kötü başlayabilirim. Hiç sıkıntı yok ya. Şurada adam var. Tek başına onu alacağım. No, nasıl denk getiriyorum ya? Bu oyunda hep yüksek levelleri. Aha, dört level gel buraya. Beni geçen ise o. Gel canım gel gel, kaçmasın gel. Bak. dokuz mu?
Turn around when it is safe to do so.
Abi dokuz ha. <laughs> Gittim yine dokuz. E. Gittim yine en güçlülerini bulduk ya. O araba benden hızlı. Ben iki yüz beşte takılıyorum. Lan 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 lan.
Recalculating route. In two hundred meters, turn left.
Süpersin be. Güzel düzelttik kendimizi.
In four hundred meters, turn right.
Abi adam benden hızlı ya. <laughs>
Turn around when it is safe to do so.
Ya nasıl bulabiliyorum ben bu dokuzları böyle ya? Çarp lan. Çarparsın sen. Bir çarp. Çarpar mısın? Hadi. Çarpmadı. Ya bunu atacağım YouTube'a ya.